Kira fiyatları hızla yükseliyor, kiracılar zor durumda. C H P İstanbul Milletvekili Gamze Akkuş İlgezdi, AK Parti'nin ekonomi politikalarını eleştirdi. iki bin yirmiden bu yana konut fiyatları yüzde bin arttı, yirmi milyon yurttaş yardıma muhtaç durumda dedi. Ankara Emlakçılar Odası Başkanı Hakan Akçam'a göre ise kiralardaki artışın nedeni konut eksikliği.
Son dönemde artan kira fiyatları hem kiracılar hem de ev sahipleri açısından önemli bir gündem maddesi haline geldi. Büyük şehirlerde konut kiraları rekor seviyelere ulaşırken bu durum barınma maliyetlerini doğrudan etkiliyor.
Ay oğlum hiç sorma, on bir yüzde zam verdiler memur maaşına, emekliye. Yüzde on bir zam. Kiraya yüzde elli yedi zam verdi. Nasıl ödeyeceğim ben şimdi?
Kiralar vallahi on beş, on iki buçuk, on, en düşüğü on bildiğim kadarıyla. yirmi iki bin lira mı? on beş bin lira kiraya verirse nasıl geçinecek?
Türkiye'de konut ve kira fiyatlarındaki artış vatandaşın en temel ihtiyacı olan barınmayı adeta lükse dönüştürdü. C H P İstanbul Milletvekili Gamze Akkuş İlgezdi ekonomik tabloya ilişkin dikkat çeken açıklamalarda bulundu.
Bugün Türkiye'de bir evin kapısını çaldığınızda sizi direkt işsizlik karşılıyor ya da açlık. yirmi milyon insan devlet yardımıyla ayakta kalmaya çalışıyor. Sofralar küçüldü, hayaller sustu. Bir yılda doğalgaza yüzde seksen sekiz, yumurtaya ise yüzde seksen iki zam geldi. İnsanlar artık yumurtayı bile tane tane alıyor. Ev sahibi olmayı geçtik, kira ödemek bile lüks oldu adeta. iki bin yirmi beşin ilk iki ayında yarım milyon insan icralık oldu ülkemizde. Bu halk borçla, zamla, çaresizlikle baş başa bırakıldı.
Kira fiyatlarındaki artışa bir yorum da Ankara Tüm Emlakçılar Meslek Odası Başkanı Hakan Akçam'dan geldi. Akçam, konut fiyatlarındaki yükselişin nedenini konut yetersizliğine bağladı.
Kiranın e, yukarıya doğru çıkmasıyla ilgili de e, Hazine ve Maliye Bakanlığımız yüzde yirmi beş uygulamasını, e, üst sınır yüzde elli, yüzde yirmi beş uygulamasını iki yıl gerçekleştirdi. Sonraki iki yılın sonunda da şu an T F TÜFE'nin ortalamasına göre kira artış oranıyla belirleniyor. Geçtiğimiz Temmuz ayından bugüne kadar. Tabii bu yüksek olan bir rakamı da bu artışı üzerine eklediğimiz zaman kiracıların da barınma ihtiyacı için evlerinde yüksek fiyatlara oturuyor. Bu, bu da karşılamakta da zorluk çekiyor. Dolayısıyla biz son üç yılınla şu an için e, fiyatları kıyasladığımız zaman yüzde bine yakın maalesef bir artış söz konusu.
Artan kiralar ve zam yağmuru dar gelirli yurttaşları zorlarken ekonomik dengesizlik her geçen gün daha geniş kesimleri etkisi altına alıyor.
Kira fiyatları e, piyasaya göre normal yani şu anda. Enflasyona göre normal kira fiyatları. Şimdi şu şekilde semtine göre değişiyor bu işler. Yani e, lüks bir semtte otursa geçinemez. Normal kırsal bir kesimde otursa geçinebilir.
Fiyatlar yüksek. E, kira zaten en kötü kira şu anda yirmi lira. Asgari ücret yirmi iki lira. Bu nasıl yaşayacak?